Arkadaşlar ben daha like gelmeden hemen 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 yapmayı istedim. Ay çok mük gözüküyor. İlk başta konfetiyi mi dolduracaktık? Ben hiçbir şey anlamadım. Allah aşkına bu nasıl yapılıyor? Bilen yoruma yazabilir de. Durun ben geliyorum. Vazgeçtim, yapmayacağım yapacağım şeyi. Nasıl dolduracağım ben bunu içine? Allah aşkına bu içinde yırtılır ben koyarken. Yap. <laughs> Oldu mu ne? Oluyor. İçine gir. Ha girdi. Biraz da girdi. Gir. Git içine. Heh, oluyor. Yapıyorum biraz sanki. Yalnız her yer konfeti oldu şu an. Odam disko alanına döndü. <laughs> Hmm. Her battı. Böylece. Şu an dolduruyorum ama çok da güzel olmuyor yani. Yöntem buldum kendime. Öyle doldurdum. Birazını doldurdum. Böyle bakınca çok mük gözüküyor. Çok havli. Havli gözüküyor. Sun. Telefonun üstüne kadar düşmüş yani. Ben koydurup yapıp geleyim. Yalnız mük gözükmüyor mu? Bunu bir de ağzını bağlayıp geliyorum ben. Evet arkadaşlar mük gözüküyor. Oradan biraz şeffaf değil gibi gözüküyor ama oradan çok yani şeffaf.
Aa, çok mük gözüküyor. Yalnız bu yani ne diyebilirim, çok güzel. Ben bunlardan istediğim kadar her gün her gün yani bunlar bitince bunlardan alırım. Böyle havası inince falan. Puantiye falan şunlardan da biriktiririm. Sanki biraz bile harcamamışız gibi gözükmüyor mu? Ay. Burada da çok güzel gözüküyor. Bitince yine alacağım. Yalnız her gün her gün ya bitince, havası sönünce ve bitince alacağım bundan. Her gün her gün değil tabii ki de. Şöyle çok tatlış ama burada diğeriyle bu diğeriyle de şey yapacağım. Stres topu yapacağım. Evet, on abone olunca böyle bir şey yapmak istedim. Niye yaptım diye sorarsanız on abone, on aboneyiz diye yaptım. Birinci bölümünü izlemediyseniz izleyin şimdi. Şimdi şu an şurada. Gitme. Döndükçe ses çıkıyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.